Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Present Perfect Tense'i işleyeceğiz. Arkadaşlar, Present Perfect Tense nedir? Nasıl kurulur? Fiillerin üçüncü halini kullanacağız. O fiillere çalışacağız bu videomuzda. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, Present Perfect Tense neymiş? Present Perfect Tense arkadaşlar, belirttiğimiz, daha öncesinde de az çok bildiğimiz üzere geçmişte başlıyor. Olayım geçmişte başladı. Ama şurası da şimdi olsun. Ama burada başlayan eylem diyelim. Burada başlayan eylem şu ana kadar, günümüze kadar da etkisini gösteriyor. Hala buralarda etkiyi görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi geçmişte başlıyor. Şu an günümüze kadar etkisini hissettiriyor. Olay bitmiş olsa bile dedik, etkisi devam eder. Deneyim ve tecrübelerimizi anlatırken de yine present perfect tense kullanacağız. Neden? Deneyim, tecrübe hala şu anda da geçmişte başlasa bile şu anda da etkisini gösteriyor. Buradan aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bu yapıyı nasıl kullanıyoruz? Nasıl oluşturuyoruz? Bu yapıda arkadaşlar have ve has yardımcı fiilleri var. Fark ettiysek have, has dedik. Yani cümlenin öznesine göre have ya da has olacak ve fiilin üçüncü halini kullanacağız. Düzenli fiillerde bu ed takısıyla oluyor. Düzensiz, irregular verb'lere çalışacağız. Onlarda da tamamen kelimenin şekli değişiyor arkadaşlar. Şimdi have ve has dedik ya, ne zaman have, ne zaman has yazacağım hocam? Özneye göre değişiyor arkadaşlar. I, you, we, they öznesi. Ben, sen, biz, onlar öznelerinde have'i kullanacağız. Have gone to shopping. I have gone to shopping. You have gone to shopping. We have gone to shopping. They have gone to shopping dedik. Peki ne zaman has? Geriye kalan üçüncü şahıs öznelerinde. He, she, it, o öznelerinde arkadaşlar has'i kullanıyorum. He has lived in Bursa since 2009. She has lived in Bursa since 2009. It has lived in Bursa since 2009. Bu şekilde arkadaşlar. Ayşe olurdu burada. Ahmet olurdu. Köpeğimiz Boncuk olabilirdi. Kedimiz Paşa olabilirdi.
Gibi öznelerde dikkat ediyorum. Peki bu fiillerin dedik ki düzenlilerinde ed takısı ekleniyor. Bak mesela live düzenli bir fiildi. Sadece ed takısı eklendi. Ama bir önceki videomuzda simple past tense anlatmıştık. Orada düzenli fiillerin kurallarından bahsetmiştik. Eğer dedik fiilin kendinde e takısı varsa sonunda sadece d takısı ekliyorum. Tekrardan ed takısı eklemiyorum. Yalnızca d takısı ekliyorum. Bakın burada olan o. Go fiili düzensiz bir fiil arkadaşlar. Bakın tamamen şekli değişti. Gone oldu. Şimdi burada düzensiz fiillere çalışalım. Şuraya yazalım. Ya da şöyle mi yazsak? Daha iyi anlaşılması için. Neyse. Çizelim bakalım. Be fiili arkadaşlar. Üçüncü hali been oluyor. Yok, böyle yazmayalım, anlaşılmıyor. Şöyle yanına yazalım. En iyisi. Daha iyi anlaşılır olsun. Been. Şöyle break dedik arkadaşlar. Üçüncü hali broken. Become dedik değil mi arkadaşlar? Become. İkinci halini yazarken became oluyordu. O harfi yerine A oluyordu. Üçüncü hali arkadaşlar yine aynı şekilde become. Buy arkadaşlar bought. Catch, catch. Come arkadaşlar biraz önce become'la aynı, ikinci hali came oluyordu. Bunun da yine üçüncü hali aynı şekilde yazıyoruz. Cut, cut. Yine aynı. Do arkadaşlar done oluyor. Verb 3 hali. Dream. Dream hali arkadaşlar. Şöyle dreamed. Drink arkadaşlar. Drink, drunk. İkinci haliydi drunk. Arkadaşlar üçüncü hali için U ile yazıyoruz. Drunk. Drive sürmek. Driven verb 3 hali.
Eat arkadaşlar, eaten. Fall, fallen. Find, found. Fly arkadaşlar, flown. Feel, hissetmek. Felt, verb 3 hali. Get arkadaşlar, got oluyor. O ile yazıyoruz. Ay, yanlış yere yazdık. Şöyle. O ile got. Give, vermekte, given. Go örnekte de vardı. Gone. Have arkadaşlar, had. Şöyle biraz daha şöyle yanına yazalım. Have, had. Hear, heard. Şöyle bunda tek kelime var. Tekrar yazmayalım. Şöyle de heard. Know, bilmek, known. Learn. Learn arkadaşlar tek bir harf değişiyor. Learned. T ekliyoruz. Lose yine tek bir harf. Lost. Make oldu made. Meet oldu met. Read arkadaşlar yine aynı şekilde kaldı. Read. Ride arkadaşlar sürmek, ridden. Şöyle tekrar yazalım. See arkadaşlar seen. Şunu da tekrar yazalım. See. Speak arkadaşlar spoken. Spoken. Spent. Bakın. Sadece T ekledi. Swim, swum. U, su, U ekleyeceğiz arkadaşlar. İkinci halinde i yerine A ekliyorduk. Swam oluyordu. Swum oldu burada. U, swum diye yazdık. Take, taken. Tell, told.
Baştan yazalım şurayı. Tell, told. Write arkadaşlar written. Win, won. O ekledim. Bazı irregular verb'ler bu şekildeydi. Devam edelim. Şimdi şu örneklerle dolduralım. Dikkat edin. Özneye göre de değişecek. Tamam mı? Have mi has mi onu da karar vereceğim. Öznem ne? They. Onlar. Onlar olduğu için have kullandım. They have gone. Go fiilini vermiş zaten bana. Bak burada go, go fiilini vermiş. Onun ikinci, üçüncü halini kullanacağım. They have gone. Horse riding. 2. Henry. Henry arkadaşlar üçüncü tekil kişi. Değil mi? O yüzden bir has'i kullanalım şurada. Has. Be'nin üçüncü hali neydi arkadaşlar? Evet. Been'di değil mi? Be, been oluyordu. I demiş Özlem. Özlem I dediyse hemen bir have yazayım. Fly. Fly'ın üçüncü hali neydi arkadaşlar? Biraz önce de gördük. Flown. Değil mi? Flown. Tourists. Bakın çok, çoğul. Çoğul olduğu için bir have'i koyalım. Have. Buy fiili. Buy fiilinin üçüncü hali bought. He doesn't want to eat. Yemek istemedi. He has just eat, eaten. Şimdi üçüncü halini bulacağız arkadaşlar. Neydi? Eaten. Yemek yemek istemedi. Büyük bir kek yedi. I. I öznesinde yardımcı fiilim have'di. I have made. Make'in üçüncü hali neydi? Made. I have made. The room is tidy and clean. My mom. My mom dediği için üçüncü kişi has clean. Clean'in arkadaşlar üçüncü hali neydi? Nasıl yapıyordum düzenlileri? Clean'in üçüncü hali düzenli fiillerde ed ekliyordum. Clean. My father. My father dediği için bir has ekleyeyim. Ekledim. Buy. Buy satın almaktı. Bought da üçüncü haliydi. I can play game now. I have Finish. Finish düzenliydi. Finished my homework. Terry can play football because bir kere he dediği için hemen has ekledim. Break. Break arkadaşlar üçüncü hali broken oluyordu. Düzensizdi. My dad isn't at home. He has go. Go fiilinin üçüncü halini hatırlıyor muyuz? Gone'dı. Evet. I am very happy because my sister. My sister üçüncü tekil kişi. O yüzden bir has dedim. Become arkadaşlar yine become olarak geçen düzensiz bir fiildi. I have, bakın have'i vermiş. I have read. Read'in üçüncü hali de read'di. Rihanna is a successful. She dediği için arkadaşlar direkt has koydum. Win, won. Üçüncü hali. She has won. They are very scared. They dediği için özneye have ekledim. See. See'nin üçüncü hali see. İşte alıştırmalarımız bu şekilde. Peki bu yapıda bir de şu vardı. Have you ever? Have you ever arkadaşlar soru soruyorduk. Daha önce hiçbir şey yaptın mı? Hiç ömründe şunu yaptın mı anlamına geliyordu. Have you ever been? Bakın yine aynı şekilde be vermiş. Üçüncü halini yazıyorum. Been. To Çanakkale. Daha önce Çanakkale'de bulundun mu? Have you ever been stay. Have you ever the piano? Have you ever been play the piano? Daha önce hiç piyano çaldın mı? Şu bire tekrar dönelim arkadaşlar. Have you ever been to? Biz burada ne yapmışız? <laughs> Şöyle düzeltiyoruz arkadaşlar. Perfect'le devam edince kafalarımız böyle karışıyor. Sil. Videoyu izlerken hocam ne yapıyorsunuz dediniz değil mi bana? Şöyle arkadaşlar. Tekrar burada been yapısını kullanmıyoruz ki. Present perfect tense gibi değil mi? Have you ever be fiilinin üçüncü hali been. Have you ever stayed in a hotel? Yani have you ever ve fiilimin üçüncü hali. Devam.
Alalım. Have you ever played? Have you ever eat? Eat'in üçüncü halini hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Yapmıştık. Eaten. Evet. Have you ever have? Have fiilinin üçüncü hali neydi? Have you ever had? Have you ever ride? Ride'ın ki ridden'dı. Değil mi? Have you ever find? Find'ın üçüncü hali found. Have you ever tell? Tell arkadaşlar neydi? Hatırlıyor muyuz? Daha önce yapmış mıydık örneklerimizde? Yaptık. Evet. Taught. Good. Have you ever worked? Work düzenliydi. Worked. Ed ekliyordum, değil mi? Have you ever played? Have you ever watched? Have you ever fall? Fall düzenli miydi, düzensiz miydi? Düzensizdi. Fallen. Have you ever visit? Visit düzenliydi. Visited. Go. Go fiili arkadaşlar düzensizdi. Go fiili üçüncü hali gone. Played yine düzenliydi. Played oldu. Ve son arkadaşlar, son konu perfect ile alakalı. Since mi, for mu? Since ne zaman? Since ne zaman? Arkadaşlar şimdi for ve since. For'da ne yapıyoruz? Arkadaşlar for'da eylemin başlangıç saatinden bağımsız olarak ne kadar süre gerçekleştiğini belirtiyorum. Bakın ne zaman başladığı önemli değil for'da. For'da önemli olan ne kadar süre geçtiğini belirtmektir. Peki since de eylem başladığı zamanı belirtmek için özel olarak kullanılıyor. İşte bakın for'da başlangıç önemli değil, zaman önemli. Since'de başlangıç önemli. Since de evet arkadaşlar since Türkçe'ye çevirirsek eğer den beri anlamını taşır. Olayın ne zaman başladığını anlatır. Eylemin bir zaman diliminde geçtiği cümleler için kullanılıyor. Perfect tense'de bu çok kullanılıyor. Mesela she has lived here since she was a child. Çocukluğundan beri burada yaşıyor derken since'i kullanırız.
For'da arkadaşlar perfect'le kullandığımızda şu anlama geliyor. Şu kadar süre boyunca anlamına taşıyor. Hani dedik ya, for'da periyot önemlidir. Zaman önemlidir. Şöyle bir not alsak şuraya arkadaşlar. Şimdi for perfect tense'de kullandığımızda şöyle diyebiliriz. Şu anlama geliyor. Belirli süreçler. Belirli süreçler. Mesela günler, haftalar, aylar, değil mi? Belirli süreler, months, years gibi süreler için kullanılıyor dedik. For'u arkadaşlar çok karıştırmamak için biraz şeyle anlatıyorum ama şöyle diyebiliriz. For'u diğer tense'lerle de kullanırız ama perfect'teki anlamı bu şekildedir. Peki bir de since'i verelim. Since için bir not yazalım. Şuraya yazalım onu da. Since. Since de arkadaşlar yıllar, aylar, geçmiş, bakın geçmiş zamandaki belirli noktalarda kullanılır. Şimdi örnekleri yaparken daha iyi anlayacağız arkadaşlar. They have lived in İzmir 1990. Şimdi bakıyorum, burada bir zaman var, değil mi? Since gelecek buraya. Yani bir nokta var burada. 1990'dan beri. Bak, burada bir süresi yok. 5 years. 2000'den beri mi 5 years yoksa çocukluğundan beri olan 5 years mı? Onu bilmiyoruz. O yüzden buraya for gelecek. I haven't seen my cousin for a long time arkadaşlar. Belirli bir süresi yok. Ece is very ill. She hasn't gone to school. Şimdi çarşambadan beri, bakın belirli bir nokta var. Gördün mü? 6 weeks demiş. Bak, 6 hafta. Şimdi hangi 6 hafta deriz, değil mi? Belirli bir tarihi yok. Zamanı yok. Hasan has studied math exam. Şimdi 2 saattir sınava çalışıyor. For derim. Hangi 2 saat? Bu şirkette 10 yıldır çalışıyor. Hangi 10 yıl?
We haven't gone on holiday last summer. Bak, last summer. Burada last summer olduğu için since. 5 gün. 5 gündür. Değil mi? For. Bakın 2015. O zaman since. Şöyle de ezberleyebiliriz. Tarih varsa şöyle net tarih since yaz. Yesterday bak. Belirli bir gün var. Yesterday. O zaman since. 7 years. 7 yıl. 7 yılsa bilmiyorum. Hangi 7 yıl? O yüzden for dedik arkadaşlar. Present perfect tense geniş anlamıyla, yani geniş anlatımıyla bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olduğunda lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Yorumlarınızla, beğenilerinizle bizlere destek olun. Hepinize iyi çalışmalar.